Vallahi oynayacağım ya. Hadi bakalım.
Ne oynuyorum?
Buna ne giriyorlar?
Ya yedik.
Çok şey giren var.
Ona kara hasat giriyorlar abi.
Ne girmek istiyorsun?
Öyle mi?
ADC miyim?
Sen kara hasat gir. Ha.
Alo.
Ya da sen kara hasat girme. Sen şey gir. Ayağa çabuk gir abi.
Yok, kara hasat girdim.
Yo yo ara. Valla beni dinle bak. Sen bol bol orman dönüyorsun. Ayağa çabuk senin bayağı işine yarar. Tık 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 dönersin bütün ormanı.
Saldırı hızı alıyorlar mı buna?
Alabilirsin bir tane. Al hatta yani alabilirsin değil.
Yani
Bir tanesini saldırı hızı birini AD yap.
tamam. Ki buna tutuştur alsam ne olur buna?
Benim karşımda Yone mi var lan yine?
Top lane abi ya yüksek ihtimalle.
O alınıyor. Alabilirsin dayı.
Hı, değil mi?
Exhaust alınıyor daha çok ama.
Ben tutuştur alıyorum abi. Agresif adamım ben.
Abi ne tutuştur ya? Ona alma tutuştur bak. Çok kötü olur.
Aldım oğlum.
Vallahi çok kötü olur.
Olmaz lan.
Exhaust iyi olur da tutuşturu bilemedim.
Exhaust da iyi olmaz abi.
Bak,
Direkt flash al bak sen beni dinle.
Tutuştur alınıyor alınıyor.
Ya almasın abi.
Diana'ya karşı ya o yüzden.
Ah.
Alma diyor abi. Duydun mu? Alma işte.
Abi ben oynuyorum o çarı ya.
Adam biliyor oyunu. Sen biliyor.
Sen rahat olsan flash al. 1.69 114 kiloyum.
bu bizim.
İdeal erkek. Gerçekten 1.69 114 kilo musun? Oğlum derhal kilo ver lan. Çok sağlıksız lan. Hani kozmetiğini s**mişin aşırı sağlıksız oğlum.
Ay.
İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin.
Lay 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 lay.
Tey
Hey. Kanki.
tey tey kanki.
Belanı sokarım bak.
Kanki içimdesin sanki Bülent abi.
Maşallah ne güzel enerji var.
Olgu abi Kenpachi'nin bankayısını sorar mısın dayı ya? Bülent abi Kenpachi'nin bankayısı iyi mi?
Hı, iyi olmuş.
Evet.
Yani biliyordum ben mangada görmüştüm de. Gerçi manga okumadım ama.
Bu bankayı ne demek ya? Çok geçiyor.
Bankai bu işte yok.
Modu gibi.
Yani kılıçları var işte ustaların falan. Kılıçların iki tane şekli var. Birinci şekli var. Shikai, ikinci şekli de işte Bankai orada fıttırıyor yani.
Bir bok anladın mı lan Rıdvan?
Olay.
Delikanlı gibi.
Anladım abi.
Leyla animelere külot diyor. Hiç sevmiyor ya. Ben Leyla ile beraber çok izlemeye çalıştım.
Anime izleyen erkek. Abi.
Hı.
Hı,
Anime izleyen erkek. Nick'i 20 26 santim bel kıran.
hı.
<laughs>
Ondan sonra az önce bir şey daha vardı.
Ter kokusu geliyor burnuna değil mi? Burnuna keskin bir ter kokusu geliyor mu peki Bülent abinin nickinden?
Vallahi bilmiyorum ya.
Oğlum buna Q mu şey yapıyorlardı?
E dayı.
Evet.
E mi Q mu?
Ya bana geçen gün Q başlattı bu arada ormanda.
E.
Fena olmadı. Hatta Q başlayıp...
O da
Başlangıcı demiyorum ben. Hangisini fulluyoruz diye soruyorum.
Ha Q fullleyeceğim canım.
Ne yapıyor bu?
Bak böyle yapacaksın ha. Bu, bu, bu. Sonra full döneceksin işte.
Ne yapıyorsun oğlum? Rıdvan.
Ha pardon abi ya unutmuşum ben seni.
Dayı oto atak atar atmaz E atmaya çalış.
Yani.
Resetliyor E oto atan.
Hı.
Aynen bir tane vurdun, bir tane E attın, sonra bir tane daha vurdun gibi yapmaya çalış.
Hayır. Sonuncu Mehmet abi ya. Yanlış yaptın Bülent Bey.
Hayır hayır sonucu mermide değil ya.
Yok yok evet değil.
İlkini vurup E atıp ondan sonra ikinciyi vurup ondan sonra üçüncüyü vurup falan filan. Yani ben öyle biliyorum.
Dayı bana niye tanklattın sen bunu şimdi?
Ne yapayım oğlum? Uzakçıyım amına koyayım.
Yakına gir.
Abi o sana hiç vuramıyor biliyor musun? Senin ittiriyor ya o atan. Tek başına kayıtlayarak çok rahat alıyorsun.
Dayı E'ye bastıkça altında stack birikiyor. Zırh veriyor.
Biliyorum biliyorum.
Kadarını biliyor.
Olgu abi hiç senin pettingi dinlemedi.
Ha. Şaşardım zaten. Neyse.
Niye ki olamadım ya? Heh.
Allah seni. Yat. Ben item almamışım.
Geçen iki bravo çıktı.
Bu saatte olur öyle şeyler ya.
Buna rağmen 1v1 değişim. Çok iyi bence.
Bence de harika. Ne koyayım, her şeyi kaçırdım ya.
Oy, o nasıl hook'tu ya? Helal olsun.
Flash yok Katarina'nın.
Yank ha, tamam taptaymış.
Ya. Olur olur olur. Halledeceğiz.
Şunu bir dive'lasak ne güzel olur ya.
Kesersek yok. Gayet iyi. Lane de bize edecek harika.
Var mı Bülent abi buna dive? Bak ben tanklayacağım.
Yok, sana gelecek.
Sadece sen kill'i alacaksın ya.
Sana gelecekler bak. Sana gelecekler.
Ben kesemez ki onu.
Haberin olsun. Arkadan gelecek şurada. Bekle.
Evet, dayı düştü.
Ben de geleceğim.
Ora win gibi. Ama Diana 4. Dayı sen de ele geçebilirsin. Ha, tamam biliyormuş zaten.
Tamam, güzel.
Evet.
Aa beni kesti. Aa kesemedim.
Oy.
Hadi.
Oy ya.
Oy.
Vurma Bülent abi, ne olur. Ne olur ben alayım. Allah aşkına.
Tamam lan itiyoruz işte.
Kimse gelemez zaten. Abi niye ya? İtme abi, istemiyorum.
Tamam itiyoruz. Burayı da iteceğiz. Ya belanı ha.
Abi istemiyorum. İtme itme. Alo.
Geber.
Ya ne gibi koyayım? Allah Allah.
Bot. Görüyorsunuz beni.
Görüyoruz dayı.
Ha.
Flash'ı yok bunun.
Yat ulan aşağı.
Bunu savaşçı çizmesi mi alıyorlar abi ilk?
Yok dayı.
Hayır şey karşı kompa göre tabi veya şey al. MR al ya, MR.
Diana geldi, Diana geldi.
Abi ben orada gidiyorum ama takip etmedi bot beni ya. Baştan girmeleri lazım da.
Dayı gel. <chuckles>
Baştan gitsene koyayım. Tek başınaymış adam. İki kişisiniz.
Dayı kaçıyor adam. Buradan kule altına kadar kovaladık. Daha ne yapalım?
Yok ya bot lane weak çıktı.
Sakın ölme. Kal 20 can kal.
Ne yapıyor Rıdvan?
Dive atmamız lazım ya bu wave'de. Gelen yok değil mi bota?
Yok gelemez. Ya Diana belki gelebilir ama Katarina'nın gelebileceğini sanmıyorum. Çok az canı var.
Dive atmam lazım.
Yarı candan az. Aa gelmiş lan.
Ha.
Ha Diana gelir dedim zaten.
Ben yürümüyorum oraya ya.
<unintelligible>
Ben gelene kadar zaten öleceksiniz.
Gayet iyi. Tamam, güzel güzel. Thresh'i de kestin.
Şimdi bana birisi bir şey söylesin abi.
Evet.
He.
Ben şimdi düz vuruş vurduğumda
Hı.
Hı hı.
önümde minyon varsa kardeşim adama vuramıyor mu? Adamı şey yaptım.
Vuramıyorsun dayı.
Blokluyor mu? Ha?
Blokluyor blokluyor.
Niye öyle?
Öyle dayı.
E adama vurmaya çalışıyor. Adama vurmuyor.
Dibine gireceksin o zaman dayı adamın.
Aa.
Aa bu beni kesti lan.
Kullanabiliyorsun onu işte minyon arkası.
O adam full can beni kesti lan.
Tamam öldü.
Rıdvan'ı reportlayın ya.
Nasıl kesebildi lan bu beni? Üzücü.
Yok bu ya biri de Riki dayının hesabı girerdi.
Adamın ultisini ya şeye güvenemedim. Minyonun arasındaydı ya. Onu atamasaydım çok vakit kaybetmiş olacaktım ulti atmak için. Direkt yere yatmayayım diye direkt ulti bastım ya. O da attı ulti. 6 oldu. Evde ne kötü kaldı ya.
Diana. Diana burada.
Of.
Geldi.
Solo'ya kim bak bilmiyorum. Ben geliyorum o da yana ya. Oğlum zaten şu adam çık.
Burada ya, burada bir yerde. Şurayı wardladı.
Tamam geliyorum ben.
Dayı önünde, dikkat et, 6 level bir de.
Tamam. Burada görüyor musun bunu?
Gördüm gördüm.
Biz oynarız, biz oynarız.
Tamam.
Şeye, Trist'e.
Ona dönsenize.
İyi. Onu da kesersek.
Abi zaten öldürdük. Niye aç gözlü gibi ulti atıyorsun ya?
Ne olur ne olmaz.
Evet.
Ne gerek var ki? Saklı ultini başkasına at. Hastasın ya şu kill olayın. Flash yok. Katanın flash'ı yok.
Ürkütmen Olgu abi, bir gank patlar benden.
Tamam. Ama burayı pushlayayım. Ortada buluşsunlar ortada.
Oo.
7 saniye E gelecek.
Solo'yu itiyor adam.
Tanklarımı.
Harikasın. O harikasın. Of! Olgu abi ne yapıyorsun?
<laughs> Fake koyayım.
Olgu abi
<laughs>
Solo'daki adamı durdurmamız lazım da. Nasıl olacak bilmiyorum.
Neydi o öyle?
Allah ben de anlamadım. Ağzım açık izliyorum. Oto koşalım. Yallah.
Burayı bir klip aldınız ya bence.
Patates matates çıkar. <chuckles>
Buradan bir patates tim çıktı ya. Kim lan bu diyorlar değil mi şimdi karşıdaki?
Diana nerede?
Aha Diana geldi sana. Ben de geliyorum.
Gelsin. Gel. Abi sen sapıksın ya.
Çaldı değil mi ultiyle?
Ya vallahi sapıksın sen ya.
<chuckles>
<laughs>
Çok profesyonelim ya.
Ah, bir canı var.
Ananı ejder gibi ya.
Jungle. Oy. Vuruyorum. Çok iyi. Aa, alacak bunu ya. Hı hı. Ulti bir daha mı geldi? İyi.
Ah! Vur oğlum ejder.
Ama da öldü öldü. Öldü.
Of harika.
Ya
Ejder
Geldim.
abi duvardan atlayamadım. Bu çocuğu ejder kulağımdan tuttu ya. Ulan ejder yüzünden geçemedim. İttirdi beni <laughs> koyayım.
Elini mi bozdu?
Evet.
Oha.
Arkaya gidip kesecektim şeyi, Diana'yı.
Solaya, solaya, solaya bakın. Solaya dön abi buraya. Şuralara gel. Olgu.
Tamam abi dur, hangi birine yetişeyim <laughs> koyayım. Bunu yakalarsa ama.
Salak kodum farmını ya.
Farm yapmıyorum ki abi. Kulenin altındaki farmı aldım sadece. Gel Zhonya'm var. Bekle, gösterme kendini, bekle.
Aldım bir kule. Kapı da alsak çok iyi.
Bülent abi gerçekten senin oynayacağın Graves ya.
Niye?
Abi bir vuruyorsun adama, bütün hasarı farma vurdum ve bu çantandaki şeyler ne senin?
Niye? Neden?
Ve Graves'le bu dakikada 87 farm yapmayı nasıl başarabiliyorsun?
Ne? Bak Olgu bir küfür ederim şimdi sana.
<laughs>
Aklını alırım bak senin. Bu kodum solosunu görüyor musun? Bak buraya giremedim.
Tamam tamam.
AFK var oyunda.
Tamam tamam pardon. Sinirlendim ben ya. Aha.
Aha. Güzel. Olga ona da bayağı vurursan ejderi free alırız. Oy. Oy. Olga mid lane'i bayağı büyük.
Aa öldüm. Abi ya. <laughs> Hmm.
Baron yapmışsın. Aha.
Baba Faker ya baba.
Ne olur taş olma. Burada base atıyor.
Dive'layalım mı?
Tamam şurada şuraya gel gel. Nereye gidiyorsun?
Kaçtı o.
Ne yapıyor?
Ya ne yapıyorsun değil mi Bülent abi ya? <laughs> Bir şey demiyoruz adam Zhonya'sı.
Abi kule altı niye gidiyorsun? Bak burada adam var. Burada adam vardı.
Kesecektim Zhonya'sı olmasa.
Bu ölümsüz kalkan yayla şey çalışıyor mu ya?
Neyi?
Kovalasana.
Malmortius.
Yok dayı.
Aman
Zhonya basamadım ya. Çok vurdu ya.
Dayı tutar mısın ya?
Yok tutamadım. Tutacak.
Evet, tamam. Bitti şey.
Beni hak etmiyorsunuz ya. Bu takım beni hak etmiyor.